Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan. Bugün sizinle Attack on Titan oynuyoruz. Yanımda Ulaş var. Ha, ben de bari kayıt yaptırayım. Emre yok lan, kayıt olacağız abi. Abi kayıt olacaktık da. EmreCan Oynuyor. Olur. Nasıl yani? Bir tane olsun. Normal olsun. Tamam normal Emrecan. Tamam normal normal. Ne? Bekle. Odanın adı ne? Odanın adı ne? Bekle gel, bekle birazdan geliyorum. Geliyorum bekle. Lao lao lao. Öyle mi? O şifre ne?
Nereden milyon aldın abi? Bir ölsene, bir ölsene, ben başlayayım. Nasıl olsa videodayım. Bir öl abla seni ezsin. Sinek sandı seni oğlum, sinek. Abi. Hayır hayır, daha başlamadım. Karakteri yapmayı unuttuk. Aha. O zaman kabul etme çünkü videodayız. Ablaya saldırı. Abla sen kimsin benim arkadaşıma dayarsın? Ablam nasılsın ablam? Abla geliyorum, arkadan kandıracağım seni. Hop. Nasıl? Oo, ezdi geçti senin bari. Abla bug'da kaldı abi. Abi abla uçuyor. Of, ablaya vurdum. Abi ablaya vurdukça vuruyorum. Abla tepesine çıktım. Ablanın başının üstünde yerim varmış kanka. Beni izliyor mu? Of, abla topukla dövdü beni ya. Abla beni topukladı abi. Topukladı. Oğlum ben çok güzel atak yapmıştım.
Sen çok ağlıyorsun.
Ben atladım Ulaş. Oho, seni yalan etti abla. Oo, ablaya fake attım. Abla beni yalan etti. Aynen oğlum, orasını ben de anlayamadım. Abla beni ikiye bölmüş abi. Ablaya tırmanacağım Ulaş. Oo, abla beni dümdüz etti kanka. Abla git, Ulaş git saldır ablaya. Ulaş saldır ablaya. Oo, abla sana iman power şutu gönderdi. Fiyu sana pis.
Kalle bunge. Abla beni doğduğuma pişman etti. Aynen öyle. Ablam nasılsın? Ben kaçıyorum oğlum. Ben onun başının üstüne çıkacağım bence Ulaş. Allah! Abla başımın üstünde. Yok lan, ben neye uğradığımı şaşırdım şu anda. Of, abla beni tekmeledi abi. Abi abla beni tekmeliyor abi. Abi değil lan, abla bu. Bu abi değil, abla. Abiyi de amcayı da öldüremedik Ulaş, hatırlatırım. Ulaş destek geldi. Oo, ben ablaya tutundum kanka. Ablaya fake atayım dedim ama olmadı kanka ya. Ulaş. Konuş biraz abi ya. Alttan düştü zannediyorum. Tamam, o kadar değil, o kadar değil. Abla geliyorum. Gel abla, vurayım abla abla. Of, abla uçan tekme geçirdi bana ya. Abla mübarek tekmeciymiş. Abla bayağı. Oo, abla beni tuttu. Abla beni sıktı oğlum. Abla beni oyuncakmış gibi sıktı. Hayır, abla beni oyuncak yerine koydu.
Aha. Dur ben ablaya ne yapacağımı biliyorum. Ablayı yanıma çektim kanka. Ulaş. Biliyorum. Kale bunge. Abla gelsin ondan bir konuşalım biz ya hayırlısıyla. Of abi abla beni yine dümdüz etti yalnız ha. Yok ya normal geçiyorduk ablada oğlum. Ablada geçiyorduk normali. Titan amcada geçemiyorduk normali, unuttun mu? Abla sen kankama tek atmışsın. Sana bir şeyler soracağım ben ya. Oha abla beni dümdüz ediyor. Ulaş. Abla beni öptü. Abla beni öptü. Yanaklarından öptü. Yanaklarından öptü. Abla bana odaklı. Kale bunge. Ablayı arıyorum. Abla, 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 abla. Abla gaza geldi. Ablayı göremiyorum kanka. Seni de göremiyorum. Ulaş ablayı da göremiyorum, seni de göremiyorum. Arka arkaya 4 kez. Ben ablayı hiçbir yer... Aha Ulaş gördüm sizi. Geliyorum yalnıza. Kanka. Oo! Yo bence bunu geçer vardı. Bence daha çok geçer. Bundan daha çok öldürme yapan vardı. Abla ben çok vurdum oğlum. Of kafa attı abla bana. Abla bana kafa attı Ulaş direkt. Ulaş. Oğlum konuş lan. Konuş attan düştü zannediyorum. Oo ben size bayağı uzağım ya. Aa ben ablayı gördüm. Seni de gördüm. Gördüm. Abla doğayla bütünleşti. Abla ağacın üstünden atladı kanka.
Abi abla beni ezdi. Efendim. Abla ikimiz de doğduğuna pişman etti abi. Sen videoda mısın? Ulaş. Yo, hiç saçma olmaz ki. Ulaş. İkimiz de aynı anda çekersek saçma olmaz ki. Sen neyin kafasın kardeş? Ablam nasılsın? Abla fake mi geldi? Of. Of abla bana diz attı Ulaş. Ulaş abla bana diz attı direkt. Abla bana acımadı. Belki sonra. Hayır ya, hani başka karakterler var. Hani başka karakterler varmış da sadece ikisiyle kalmayalım. Diğerlerini de öldürelim. Of. Hayır ya. Yok ya abi. Oley. Of. Abla bana uçarken tekme attı. Sonra. Sonra kardeş. Bedava mı? Bedava mı? Oynarız lan, Call of Duty yıllarını oynuyor. Senin bilgisayarını kaldırır mı reis? Bakarız abisi ya. Bakarız abisi ya. Tamam anladık anladık anladık. Hexxit falan da Hexxit şey sahte olduğu için acı olmuyor işte. Bacım nasılsın? O bacıya tekme atamadı bana. Ulaş. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Görüşürüz.